Kuyum Haber'den herkese merhaba. Gaziantep Jewellery Show bir buluşma noktası dedik. Çok değerli firmalarımız burada var. İhracatın dev firmalarından biri de biliyorsunuz Midas. Ama iç pazarda da oldukça tabii ki güzel işler yapıyorlar. Tüm bölgelere ulaşıyorlar. Onlar da yine Gaziantep Jewellery Show'da ve özellikle Midas'ın bu bölgede yaptığı çalışmaları konuşacağız. Organizasyon onlar için nasıl geçiyor? Tüm gelişmeleri, tüm detayları değerlendireceğiz. Midas'ın iç pazar bölge satış yöneticisi Sayın Caner Yaraş yayın konuğumuz olacak. Efendim yayınımıza hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş buldum. Öncelikle fuara katılan tüm firmalara hayırlı bereketli satışlar diliyorum. Emeği geçen herkese emekleri doğrultusunda teşekkürler ediyorum. Burada olmaktan mutluyuz. Türkiye'nin her yerinde toptancılarımız vasıtasıyla ürünlerimizin ulaştığını biliyorduk, bundan emindik. Buraya geldiğimizde de bölge esnafından bunları duyuyor olmak bizim için sevindirici oldu. Esnaflarla güzel diyaloglar kurduk. Ürünlerin ulaştığını söylediler. Dolayısıyla sevindirici oldu bizim için bu.
Tabii özellikle yeni ürünler var. Bununla birlikte göz alıcı ürünler var. Hangi ürünlerle geldiniz Gaziantep'e?
İşin aslı bizde her dönem sezon olsun olmasın, fuar olsun olmasın sürekli yenilik üreten bir firmayız. Sürekli çalışma yapan, tasarım yapan bir firmayız. Fantazi ürünlerimizle geldik. Yine bölgede sürekli talep olduğunu bildiğimiz halat, pullu ürünlerimizle geldik. Dolayısıyla olumlu tepkiler aldık. Yeni ürünler ürettiğimizi gördüler. Farklı ürünler ürettiğimizi de gördü esnaflar. Dolayısıyla mutluyuz. Onlar mutlular, biz mutluyuz. Hayırlı olsun herkes için. İyi fuarlar diliyoruz herkese.
Çok sağ olun, teşekkür ederiz. Zaten Gaziantep Jewellery Show'a ilk kez katılmıştınız.
Evet, ilk kez katıldık.
Gaziantep'i ve Gaziantep'li müşterileri nasıl buldunuz? Sıcakkanlı bir bölge, misafirperver bir bölge.
Kesinlikle bölge insanının sıcakkanlılığı zaten İstanbul'da hissettirdi bize kendimizi burada. Çok samimiler, güzel ilişkilerimiz oluştu, güzel tanışıklıklarımız oluştu. Devamında da burada bulunmayı isteriz, bölge esnafıyla birlikte olmayı isteriz.
Çok teşekkür ediyoruz. Kolaylıklar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.
İyi fuarlar diliyoruz.
Teşekkür ediyorum, sağ olun.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz.